Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün yanımda Nurullah var. Nurullah'la beraber Phineas ve Ferb'ün yarış oyununu oynuyoruz. Merhaba Nurullah.
Merhaba arkadaşlar. Yine ben
Şu önde olan benim.
aynen doğru. <laughs> Arabaları karıştırıyorum.
<laughs> Aa, öne geçiyor. Öne geçiyor.
Şaka gibi.
Hayır. Hayır.
Evet. Birinci miyim?
Çünkü benim motorum patates, haberiniz olsun.
<laughs>
<laughs> Nurullah şahidim, kendi gözleriyle gördü motorumu. Ben patates kullanıyorum. Oo, patatesin yeteneği de güzelmiş ha. Aha, öne geçtim. Hmm. Yeah.
Arabayı aslında abartıya <laughs> kaçtım biraz.
Ben de abartıya kaçtım. <laughs> Çünkü patates kullanıyorum.
Benim egzozum normalde bu değil. Bak bir keresinde öne verdin.
Bakın.
Hatırlıyor musun? Nasıl kaybettin? Öne verdin, kaybettin. Evet arkadaşlar.
Bakın bu benim arabam.
İlk defa kaybettim.
Genellikle beni yener. Genellikle. <laughs>
Araba konularında çok iyiyim. Asla hiçbir zaman kaybetmem.
Evet, iyidir, iyidir. Bir dahaki tur göreceğiz. Aa, bize abone olun diyor. Evet, abone olun, aynen. Abone olun. Sağ olun Phineas ve Ferb, bize abone olun dediniz. Sen birinci oyuncu Nurullah olduğu için e, onun arabasını seyredeceksiniz. Ben bir tane belgesel anlatacağım. Hatta Nurullah'ın arabasını anlatacağım. Sarı siyah tekerleği var. Siyah bir rengi var. Motoru e, patates mi? Yoksa diğer motor adlarını bilmiyorum. Kırmızı bir motor koydu. Normal değişiyor, değişiyor. Güzel bir şey yaptı. kırk iki. Ateşli ateşli bir şey yapmaz umarım. Sade yaptı. Aracına isim verecek mi? Verecek, evet. Sıra bende.
Şu an var ya <laughs> ilk defa yani.
Ben tank kullanacağım arkadaşlar. Şu an abartıya kaçacağım ben. Cidden abartıya kaçacağım.
Ama oyunu güzel kurgulamışlar. Oyunu kurgulayan insanlara teşekkür ederiz.
Yani.
Patatesten ilk defa bir şey gördüm. Egzoz şeyi.
Bakın.
Benim psikolojim şu an bozuk. Gerçekten anlatmak istemiyorum.
<laughs> Benim de psikolojim bozuk bu oyunu oynadıktan sonra.
Çok heyecanlıyım valla.
Benimki de Pro Tank Wrecker. Pro Turbo Wrecker. Pro olduğum için adı üstünde Pro'yum.
İlk defa beni yendi. Heyecanlı şu an. <laughs>
Evet.
Tank ve o şey, o beyazlı sen misin?
Ha? O beyazlı benim, beyazlı benim.
Önde giden.
Sen mavisin.
Oo, adeta yolu işemişler.
Bak.
<laughs>
Turbo kullanıyorum kardeşim, bizde turbo var.
Patates turbosu.
<laughs> Aynen. Patates turbom var benim.
Çok iyi. Oo, nitro nasıl yaptın?
Söylemem. Orada yazıyordu C T R beş on ikide. Ama sakın basma, oyun kapanabilir.
Bilseydim önceden nitroya basardım. Ay hileci.
<laughs>
Arka Nitro'yu bana söylemedi.
Ben...
Yani
Aa, abone ol diyor.
ne yazıyor? Arkamdan geçen önümde konuşsun yazıyor.
Doğru. Hı.
Evet arkadaşlar, ilk defa e, Sezer kanalına bulunduğum için çok mutluyum. Ki şansa bulundum.
Ben de. Aslında biz yemek falan yemeyi düşünüyorduk da neyse, ama artık bugüne değilmiş.
Evet.
Ne zaman kısmetse.
Yani para kazandıktan sonra <laughs>
Yani para bekliyoruz. Biz para gözlüyüz arkadaşlar. Şaka şaka. Bu arada para göz değiliz.
ben öyleyim, onu bilemem. <laughs>
<laughs> İçimdeki karakterciliği çıkarırım diyorsun yani.
Yani evet arkadaşlar, sorularınız varsa Instagram'da birbirimize karşı cevaplayabiliriz.
Instagram'lar arada bir çıkacak, merak etmeyin. O Instagram'lardan bakabilirsiniz.
Zaten Sezer arkadaşımız atacaktır Instagram şeyini.
Şu an Nurullah benim montajlarken görecek ilk defa.
Yani
Montajlarken ağzımı artık nasıl sıçacaksam kendi ağzıma sıçıyorum ben montajlarken.
çok iyi ya.
Hı.
Uçak mı yaptın sen? Ne yaptın sen? Türk Telekom'da mı havalanıyorsun? Reklam yaptım. Bak telif ödeyeceğim. Arkadaşlar bana telif numarasını atar mısınız? Gırtlağa kadar zaten borcumuz. <laughs>
<laughs> Telif attı.
Ayrıca P Kanada borcum var.
Bu arada Kirli Kirli Hakan'ın arkadaşı.
<laughs>
Kirli Hakan arkadaşı ne diyor bak. Kurtar beni. Hakan abi kurtar bizi.
Kila Hakan abi bana on bin T L havale eder misiniz? Bak borcum olsun. Zaten gırtlağa kadar borcum var.
<laughs> Abone gönder onu az ya.
Evet arkadaşlar. Hem yarışıyorum hem de olanları izliyorum. Şaka gibi. Nitro'ya bak. Saniyede bitiyor. Oyun bozuk.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Doğru, oyun bozuk, sahnede bir tane nitro mu olur anasını satayım. Hmm.
Anasını satayım. Hadi geç.
Daha var. Merak etmeyin, tek bu oyunla hazırlanmadık. Nurullah sen bunu... Bir dakika arkadaş, ben oyuna öğreteyim biraz kendi tuşlarımı. Ah, ah.
Sansör yaparız oraya.
Tamam, keseriz ya. Arkadaşlar ben yeşilliyim, Nurullah da kırmızılı.
Şaka yapıyorsun. Ben kendim yeşil. Neyse.
Sen kırmızı, kırmızısın.
Kır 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 tamam.
Bu arada ben bu oyunda biraz iyi olduğum için Nurullah çok zorlamayacağım. İki.
Arkadaş Bu ne be? <laughs> Kendimi havaya uçuruyordum gerçekten. <laughs> Ne kadar manyak olduğumu bir kere daha kanıtladım. Gökten zembil yağıyor. Bak sakın.
Şey, şey, yok.
Boş ver, boş ver.
Nasıl? Hayatta izin vermem. Ama hayatta izin vermem ben.
Verme. Öldüm ama bunu, bunu.
Öldü dedim.
<laughs> Şu an linç durumdayız. Üç.
Ay şimdi telif atmasın o rış kelimesinden.
Ali kötü telif atarım. Ali biçim abi, ben Mesut Can abiden sıkıldım.
Çek lan şu adamı yanımdan. Sıçtı altımıza.
O şansa bak, Allah bana silah gönderdi.
<laughs> Allah Allah.
Haça, ben kendim Bruce Lee sanıyorum. Haça, haça.
Omek bak senin karakterin adı.
Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Hayır, kurtar beni. Aa, gerizekalı mıyım ben? <laughs> Canı almadım. Can gitti.
Sıkayım, sıkayım mı? Sıkayım mı? Tam headshot.
Gerizekalı asansör. Sen ne kadar cinsin. Vur, vur, vur.
Hayır.
Kila Hakan'ı ben. Bıçak gezerim. E, yine telif yedim. <laughs>
Aha balta var. Canım olsun lazım.
Hadi. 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 Allah belanı versin hadi. Vazgeçtim. Adamın canı top. Götüme götüme vuruyor.
<laughs> Acıma yok.
Oyun bozuk.
Hayır ya.
Oyundaki adamlara dava açacağım. Ben niye kırmızıyım? Benim en sevdiğim renk mavi. Uf. Şansa bak. Hileye bak, silaha düştü. Geber lan. Geber.
Ben kendimi Nurullah zannediyorum.
Oo, ölmedim. Allah öldürmüyor. Çak.
<laughs> Hani öldürmüyordu lan?
Orada takılı kaldım. Orada takılı kaldım.
Hani öldürmüyordu? Hani öldürmüyordu? Açıklama yapar mısın bana bir tane? Bana açıklama yap.
Açıklama nokta com.
<laughs> Aynen. Bombaları oynuyoruz kardeş.
Kır bunu.
Bak şimdi nereye çıkacağım? Seyret beni.
Ya nasıl düşüyorum?
Vallahi billahi bozuk oyun. Yemin ederim bozuk.
Değil değil. Koşmasını bilmiyorsun. İki defa aynı tuş, aynı şeye basar, D'ye basarsan oradan hızlı koşarsın. Aynı tuşu yürüme tuşuna iki defa basarsan koşarsın.
Dur dur. Bir şey buldum.
Aa, uçamadım.
Dur. Işık gelsin tam kafama sıkıyor. <laughs>
<laughs> Aynadan geçmiyor.
Asansör. Asansör buldum. İsteyen var mı? Parayla satıyorum. <laughs>
Satmıyorum.
Kendimi niye patlatıyorum? Ha Allah'ını sevip bir, bir kurşunla ölürdüm ya.
<laughs> Bu güzel geçti.
Bu arkadaşımız da
Tabutçu reisler girsin mi araya? Her Nurullah'ın ölüşüne.
seni Ajda Pekkan'a şikayet edeceğim. Uf, seni böyle yanmanı var ya zevkle izliyorum. Geber.
Bir yanda. Anca beraber kanca beraber.
Hayattayım.
Kazanmam bir şey
<laughs>
geçmiyor. Sen de öldün bu arada.
Umurumda değil. Bakalım bombayı vurunca ben, ben patlıyor muyum? <laughs> En büyük sorun bu.
<laughs> Sizi takdim grubu.
Sakın aklından bile geçirmesin. O camı sakın patlatma.
Bak Süperman oldum. Ah. Geliyorum.
<laughs> Sürprizim var sana.
Geliyorum.
Al işte onu. Al onu. Düşmedi. Ya nasıl onu vuramadım? Kendi silahımla mı öldüm ben? Al.
Hayır. <laughs> Benim bana dava açmanızı bir sorun var mı acaba? <laughs> Sakın aklınızdan bile geçirmeyin o dava kelimesi.
Oo ben ben Süpermen'im ya. Nasıl koşuyorum?
Şey Alper Rende'nin videosunda, o Alper Rende'nin bir videosu var ya.
Evet.
Neden onunla ben de ilk yorum yazdınız? Onu merak ediyorum. İlk yorum davasını açacağım ben şimdi. <laughs>
Uf, çekeceğini.
Bir, bir sahnesinde silah kullanıp adam vuruyor ya, o sahneye benzettim.
Heh.
Çat!
Yani.
Gel bakayım buraya. Hadi hadi. Sen yürü. Adama patlayıcı var deme bana.
Bekle, daha büyük sürprizlerim var sana. İstediğimi yapabilirsem
<laughs> Adam bana bekle.
gelmeni tavsiye etmem. Hadi be, az daha çıkıyordum. Az daha çıkıyordum oraya. Oraya ben çıkmak için çıkacağım. Ben bir şey çıkacağım dedim mi çıkarım.
O şarjör de var. Al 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 al. Lan tara. Ben şimdi ne yapıyor?
Al.
Vurdum. Vallahi vurdum. Kendisi de gördü.
Vurdum ben.
<laughs>
Vurdum vurdum. Ama
Kaçtım. Kaçtım. Kaçtım.
kaçtım da.
<laughs> Kaçtım. Adama bak. Chucky gibi bana vurmaya çalışıyor.
<laughs> Hayır yapamadım ya, patlayacaktım ya.
Vav vav vav. Ben burada ne yapıyorum? Alper Rende abi bana beş bin T L yolla.
Fak biz fakiriz. Biz fakir youtuberlarız.
Hilecisini.
Minik Magnum.
Hayır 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 hayır. Patlayıcıya yakınsın de. Hayır. Uf. Bence iyi düşün. İyi düşün. Birlikte hava uçuyoruz ama bak. İşte böyle adamı korkuturum. Çat.
Heh. Nerede? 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 Ah, ben burada otururum, keyfime bakarım.
İyi kanka. Süre de yok. Ne güzel. Ben biraz yatıyorum. Beni uyandırın. on dakika ne? Osurma mı yetiyor? on dakika
Bir tane bombası var bir de ya. Bu bombayı bana doğru atabilirse şanslı deriz.
on dakikaya kendini panikle diyor.
İyi mi?
<laughs>
Ne oldu? Bence o ateş silahını bana karşı kullanma.
Gitti mi? Hayır. Korkuyorum yanlışlıkla. Hadi.
Bence benim oraya gelip oradan sık. En iyisi, en mantıklı.
Götüme battı. Götüme battı. <laughs> Kaçtı kendisi şu an arkadaş.
Bak Magnum var.
Sıra bende.
Hayır. Kaç. Evet.
Hayır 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 hayır.
Yes.
Aa, onu gördün mü? Zıplaya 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 atıyordum. Onun mermisini nasıl attırdım?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu taktiği uygulayarak. Hayır.
Oyunun adı Abdurrahman Gıdı Gıdı Rahman. <laughs>
Merak etme, oyun adı yazıyor üstümüzde.
Aa. Aşağı ineceğim. Sen varsın. Hayır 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 hayır. Hayır.
Abi. <laughs> Sırf o şuradaki babadan kaçmak için yaptılar ya.
Birlikte düştük. Vazgeçtim yukarı.
Ne demişler? İyi dostu kötü günde aynı yerdeymiş.
Patlayacağız. Patlayacağız.
Yanalım.
<laughs>
Ya yana yana çıkılır mı ya? Yana yana yana. Veysel Mutlu yana yana. <laughs> Veysel abi parayı gönder bize.
Almıyor, almıyor, almıyor.
Oh.
O silahı nasıl benden düşürdün? Çık.
Karakter. Bombaların orada beklenir mi hiç ya? Bak şimdi üstünden nasıl koşacağım. Geliyor.
<laughs>
Aa, seni de oradan atacaktım ya. Allah'ım.
Süper video oldu arkadaşlar.
Yani. Ama daha ne çekebiliriz ya? Aa, kedi köpek. Gel. Sıra bana çekelim. Kedi köpek.
Tamam. Kediyle Abdurrahman.
Dur bakalım. Ee, şu bize. Aha.
Merhabalar arkadaşlar. Ee, bu videonun mon-, e, montajını yaparken ben e, videonun sonunda bitiriş e, yapmayı unuttum. Size söyleyeceklerim de var. B ekran içi. Kanalımıza abone olarak eğlenceli videolarımızı seyretmeye devam edebilirsiniz. Eğer Nurullah'la daha fazla videolarımızın gelmesini isterseniz sizinle açık açık görüşüp yani yorumlarda destek alıp yani gelsin eğlenceli bir arkadaşmış, eğlendirdi bizi dediyseniz ben arkadaşımla çekerim, benim için hiç sorun olmaz arkadaşlar. Bu e, videonun amacı eğlendirmekti. E, araya tabutçu reisleri sıkıştırdım. Ondan sonra abone ol butonlarımız var, Instagram adreslerimiz var. Bunları görerek e, bize destek çıkabilirsiniz. E, desteklerinizi bekliyoruz bu şekil. E, destekleriniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olarak Instagram adreslerimizden de bizleri takip ederek daha eğlenceli şeyleri öğrenebilirsiniz ve daha eğlenceli adımları atmamıza yardım edebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak hep beraber bu dünya nüfusunu ele geçirelim. Yani kaplayalım. Ele geçirelim derken kaplayacak şekilde Enes Batur'dan önce biz kaplayacağız. İnanıyorum size. Biz kaplayacağız bu dünya nüfusunu. Ben size güveniyorum. Hadi bakalım. Kanala abone olup videoda like atıp yorumlarınızı bekliyorum. Yorum atmayı da unutmayın. Lütfen yorumlarınızı esirgemeden yapın. Üşenmeden yazın. Destekleriniz benim için önemli. Yorumlarınız da benim için önemli. Okuyorum. Kötü de olsa, iyi de olsa önemsiyorum yorumlarınızı. Yorumlar benim için çok değerlidir. Ben bu videoda açıklamış olayım. Bunu da daha eğlenceli videolara adım atacağız yavaş yavaş. Kanalımızda yüz kırk iki abone e, yükselecekti tabi. Sizin sayenizde, sizin desteğiniz sayenizde birçok şeyi yapabileceğiz. Bu konuşmanın sonunda da kanalın tekrardan görüşürüz ve bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Gülmeyi unutmayın.